Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız Bedri Bey?
Teşekkür ederim.
Selam, hoş geldiniz.
Siz de iyisiniz.
Hocam, eyvallah.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Teşekkür
Yoğunsunuz.
Sağ olun, var olun.
Eyüp Bey hoş geldiniz siz de.
Bedri Bey hiç yaşlanmıyor.
Odamızı ziyaretinden dolayı e, teşekkür ederiz öncelikle onlara. E, yerel yönetimlerin e, yetki ve sorumluluklarında olan e, yapılaşma, trafik, yol inşaatı, içme suyu, pis su altyapıları bizi inşaat mühendisliğinin ana konuları. E, bunlarla ilgili kentimizdeki sorun ve problem ve çözümleriyle ilgili e, inşallah bilgi alışverişinde bulunacağız. Ver, verimli olacağını umuyoruz. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.
Bizler de arkadaşlarımızla beraber İnşaat Mühendisleri Odamızın başkanını ve yönetimdeki arkadaşları ziyaret etmek, uzun bir süreçten sonra, bir pandemi sürecinden sonra hala devam eden pandemi sürecinde bir arkadaşlarımızla hasbihal edelim. Biz bugüne kadar neler yaptık? Bundan sonra ilimiz için, ilçemiz için neler yapmayı düşünüyoruz? Bu konuda arkadaşlarımızın bize sunacakları katkılar nelerdir? Belediye olarak yapmış olduğumuz çalışmaları arkadaşlarımız değerlendirecekler. Değerlendirmeler sonucunda çalışmalarımızı bir tık üste çıkarma adına neler yapabiliriz? Onların önerileri olacak. Bu önerileri alacağız. İnşallah önümüzdeki süreçte bunları uygulayarak zaten kenti kentte yaşayanlarla beraber yönetmek lazım. Bunu yaptığınızda başarı elde edersiniz. Sivil toplum örgütleri gerçekten önemli birimlerdir. Toplumu yönetimine ciddi katkılar da bulunmuşlardır. Gelişmiş ülkelerde, gelişmekte olan ülkelerde e, ülkelere veyahut da yöneticilere yol gösterme noktasında ciddi katkı sunmuşlardır. İnşallah bizler de bundan sonraki süreçte biraz daha sivil toplumla beraber e, hareket etme, onlarla oturup kalk, kalkma. Maalesef bildiğiniz gibi yirmi dört Ocak'ta bir deprem yaşadık. O deprem yani belediye olarak Battalgazi bölgesini ciddi bir şekilde etkilemiş oldu. Allah vermesin. Ciddi bir enerji harcandı o dönemde. Ve sonraki dönemde de hem deprem hem pandemi adına bölgemizdeki insanların ihtiyaçlarını, taleplerini karşılama noktasında Ciddi bir e, efor gayret sarf ettik. İnşallah bundan sonraki süreçte de daha güzel şeyler oluşturma adına, daha güzel bir Battalgazi, daha güzel bir Malatya altyapısıyla, üst yapısıyla insanların severek yaşayacağı bir kent, ilçe haline getirmek için biz gayret sarf edeceğiz. Sizin önerileriniz olursa bunları alacağız. Başkanıma, kıymetli hocama, değerli arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Da bir tanırsak ondan sonra e, şey.